Corolla Cross'un içindeyiz. Çok ferah bir araç. Hakikaten çok ferah olmuş bu arada. Çift sunroof var. Ee, elektrikli koltuklar var. Deri. Genel kalite hissiyatı. Yani buralar zaten Corolla'dan alışık olduğumuz döşeme. Aslında iç döşemesi, iç göğüs kısmı tamamen Corolla ile aynı diyebiliriz. Daha gelişmiş bir ekran bizi karşılıyor. Yine normal Corolla serilerinde kullanılan on ileri Multidrive S C V T şanzıman. Sürüş modları var. Elektrikli mod var. Hibrit bir araç olduğu için. Direksiyon normal elden ayarlamalı. Çok güzel, geniş bir, e, dashboard karşılıyor bizi, dijital. Otomatik far ayarı, yükseklik ayarı. Genel olarak sade ancak koltuk dizaynı da çok hoş. Yani ince detaylarla araç çok kaliteli ve çok hoş duruyor, bunu söyleyeyim. Başka bir araç olmuş yani bu araç. Hakikaten özellikle sekiz yüz otuz bin liralık şu anlık başlangıç fiyatıyla diğer rakiplerine göre kesinlikle daha avantajlı. Genel kalite hissiyatının güzel olduğundan bahsettik. Tuş hissiyatları güzel, havalandırma hissiyatları güzel. Sadece şu sesi o kadar beğenmedim. Yani torpido belki daha izolasyonlu yapılabilirdi. Ancak sanıyorum koltuklarda havalandırma da var. Veya bu perfore sistem, ee, bir pasif bir havalandırma da sağlıyor olabilir. Corolla Cross'un içindeki durum bu şekilde.